Sevgili izleyicilerimiz, RTV 66 Yozgat Televizyonu olarak köy tanıtım çekimlerinde yine bugün neredeyiz? Sivas iline bağlı Gemerek ilçesinin
Örenyurt Köyü.
Örenyurt köyündeyiz. Örenyurt köyünün bu üçüncü tanıtım çekiminde öncelikle bizlere sponsor olan, ekranda yazan sponsorlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Niye elimini tutan tutuyorum?
Evet, sponsorlarımızı ekrana yazıyoruz. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Bu tanıtımda köyün tanıtımına vesile oldukları için. Öncelikle yanımızda genç, dinamik, atılgan ve çalışkan bir muhtar. Evet, muhtarımız yanımızda. Muhtarım, öncelikle şöyle kendini bir tanıt kısaca.
Sen tanıttın beni. O ben miyim Esat'tan anlattın?
Gerçekten sensin muhtarım.
Valla köye elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama pek karşılık bulamıyoruz.
Evet. Şimdi muhtarım, karşılık konusunda inşallah insanlarımız daha duyarlı olacaklar.
Biraz
Bunu da tabii ki sizler hem görsel hem sesli olarak anlatacaksınız, söyleyeceksiniz. Neden karşılık bulamıyorsun? Bir anlat bakayım muhtarım.
Türkiye tarihinde ilk köye getiriyor diye şikayet edilen muhtar ben oldum.
Su getiriyor diye.
Su getiriyor diye. Dün bir şenliğimiz vardı, köy şenliğimiz vardı.
Ama çok kalabalık oldu, çok da ilgi çoktu muhtarım ya.
Ben
Sen ne kadar şey desen de
daha kalabalık olmasını bekliyordum. Daha kalabalık olmasını bekliyordum. Daha büyük bir ilgi görmesini bekliyordum.
Bir dahaki sene inşallah daha kalabalık olur, daha çok ilgi olur.
Bir dahaki sene yapmayacağım, bilinsin.
Katılım daha çok olur.
yaparsın muhtarım, yaparsın.
Ya, bir daha,
Bu kadar sevilen bir muhtar yapar. Yapmayacağım dese de yine de yaparsın. Yani duruma göre biraz kızmış gibi görünüyorsun. İstediğin şeyi, beklediğin beklentiyi bulamadın galiba.
ya köye elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Lakin yaptığımız karşılığın ilgisini göremiyoruz. Yaptığımız işin ilgisini göremiyoruz.
Evet.
2, 3.
3.
Uğraşıyoruz, bir işe başlıyor, hep yalnız kalıyor. Vatandaş yeterince arkamızda durmuyor. Ha yine de elimizden gelen neyse yapmaya devam edeceğiz. Yapmaya devam edeceğiz. Tabii illaki karşı çıkanlar da olacaktır. Ama biz doğru bildiğimiz yoldan şaşmayıp doğru bildiğimiz şeyi yapmaya devam edeceğiz.
Bu ikinci dönem muhtarlık dönemin muhtarım, birinci dönemde neler yaptın? İkinci dönemde yapacağın bir şeyler var mı?
Birinci dönemde 7 kilometre mesafeden Hatta 9 kilometre mesafeden su getirerekten 9 tane köyün hayvan sulaklarını yaptım. 9 tane. Bir tane içme suyu deposu yaptım. İçme suyu deposu yaptım. Köyümüzün okulu harabe durumdaydı. Çürük raporu vardı. Kaymakamlığın nezdinde orayı yıkıp bir park yaptık. Ha, köyümün katkıları, köylerimin katkıları, özellikle gurbettekilerin katkıları çok fazla oldu. Çok fazla oldu. Özellikle buradan da Metin Polat'a, Harun Dağlar'a, Mustafa Yılmaz'a, ismini hatırlayamadım birçok destekte bulunan herkese çok teşekkür ediyorum. Metin abi için de ayrıca bir plaket hazırlatıyorum. Bugüne kadar yaptığımız işlerde her türlü arkamızda durdu. En büyük bağışlar biz ondan aldık. En büyük bağışlar biz ondan aldık. Biz de onun adına bir plakat hazırlayacağız. İnşallah en yakın zamanda da o plaketi vereceğim ona.
Peki muhtarım, <clears throat> şenlikte nasıl bir ilgi bekliyordun da hangi konuda ilgi zayıf oldu?
Daha kalabalık bir katılım bekliyordum. Daha yoğun bir katılım bekliyordum. Beklediğimiz katılım olmadı. Beklediğimiz katılım olmadı. Zayıf kaldı. Ha, o zaman da ben şunu anladım ki ilgi görmüyor.
Halk istemiyor mu diye düşünüyorsun?
Ha, ilgi görmüyor. Onun için de daha da yapmayı düşünmüyorum. Yapmayı düşünmüyorum. Zaten oradaki yaptığımız şenliğin masraflarının birçoğunu ben kendi bütçemden harcadım. Kendi bütçemden harcadım. Ama yine ona rağmen yeterince ilgi görmedi. Yeterince ilgi görmedi. Onun için de bir daha da yapmam zaten. Çünkü çok yoruluyorum.
Evet.
Çok yoruluyorum. Başladığımız işlerde yarın yalnız kalmak gerçekten can sıkıcı, yorucu. Bir işe köyün şu işini yapak diyoruz. Sanki şahsi işimde çalışıyormuş gibi hiç kimseden bir destek göremiyoruz.
Evet. Evet, şenlik alanında yapılan o güzel bina olsun, şenlik alanı olsun gerçekten.
O yapılan binanın şu ana kadar masrafı yaklaşık 200 bin liraya çıktı. Tamamını masrafını ben kendim çektim. Ha, bu demek değildir ki ha ben karşıladım benden gidecek değil. Bunu köy hesabından alacağım. Köy hesabından alacağım. Ama şu ana kadar tamamını ben harcadım. Kendi cebimden harcadım. Birçok yerde de zaten kendi cebimizden masraf ediyoruz. Bundan sonra mümkün mertebe kendi cebimden para harcamamak için uğraşacağım.
Evet.
Peki yeni sene talep olursa şenliği yapalım diye çok talep olursa o zaman fikir değişir mi peki muhtarım?
Talep olacağını sanmıyorum. Olacağını sanmıyorum. Hani bana doğrudan bir talep geleceğini sanmıyorum. Ama benim bu yılki gördüklerim yetiyor. Yeterince ilgi görmedi. Onun için de daha yok artık.
Evet. O şenliğe katılanlara teşekkür edelim.
Yine de şenlikte katkı sağlayanlara, katılanlara, orada bizden desteğini esirgemeyenlere hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bak, gelmeyen, katılmayan, destek sağlamayanlar da onlar zaten kendilerini biliyor. Onlar da kendilerine ayıp yapacak bir şeyimiz yok.
Evet. Peki muhtarım biraz da köyden bahsedelim. Gurbetçi, kaç hane gurbetçi var? Bu sene hepsi geldi mi?
Benim köyümün tamamı gurbetçi. Tamamı gurbetçi. Zaten şenliğimizin amacı da gurbetten gelenlerin kendi yaşadığım bir olay anlatayım. Kendi dayımın oğlunun düğününe gittim. Düğün salonunun kapısında damadı tanımadım. Damat tanımadım. Ki benim köylerimin birçoğu da birinci dereceden akrabalarını tanımıyorlar.
Evet.
Tanımıyorlar. Bizim şenliğimizin amacı atıyorum orada iki göbek arasında bir halay çeksinler düşüncesi değil. Ha, insanların biraz ilgisini oraya artırıp daha çok tanımalar, birbirini tanımaları, birbirlerine kaynaşması.
Birbirleriyle kaynaşması,
Ha, bizim amacımız o. Lakin katılım olmayınca yaptığımız iş kendi nasıl diyeyim, emek zayi oluyor.
emek zayi oluyor.
Bir de millet birbirine yine bir araya gelmekten sonra bir anlamı kalmıyor.
Evet. Var mı köylülere söylemek istediğin, gurbette yaşayanlara, gelemeyenlere?
Gurbette yaşayanların hepsine çok çok selamlarımı söylüyorum. Her türlü desteğini esirgemeyen gurbetteki arkadaşlarıma, akrabalarıma çok çok teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Destek olandan da olmayandan da Allah razı olsun. Biz de kimin bu köy için çalıştığını iyi kötü bu 6 yıllık görevim süresince öğrendim. Bir şeyler yapmaya çalışıyor gibi görünüp de bir noktada bir işe giriştiğimiz zaman arkamızdan çekilenleri de gördük.
Evet.
Arkamızdan çekilenleri de gördük. Bundan sonra biz de ona göre tedbirli davranacağız. Her şeye atılmayacağız.
Evet. Yani çürük tahtaya basmayacağım diyorum bundan sonra.
Aynen. Aynen.
Evet, muhtarımıza çok teşekkür ediyoruz bu konuşmasından dolayı.
Çok teşekkür ettim size de.
Yine yanımızda bir abimiz var. Evet, senin isim neydi abim?
Oktay Polat, ben de muhtarın küçük kardeşiyim.
Oktay abi biraz kendinden bahset abicim. Ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun? Burada mı yaşıyorsun? Gurbette mi yaşıyorsun?
Ben
Kaç yıldır yaşıyorsun? Yaşayabiliyor musun? İzne geliyor musun? Anlat abicim.
Arada bir ölüyor, geri diriliyor.
20 yaşına kadar ben zaten çocukluğumuz hep bu köyde geçti. 20 yaşından sonra ben yurt dışına gittim.
Mümkün olduğu sene, her sene izine geliyorum.
Dolduruyorlar.
Bazen oluyor senede iki sefer izine geliyorum. Yani böyle Facebook'ta falan canlı yayın yaptıkları zaman köyümüzü gördüğümüzde gerçekten mutlu oluyoruz. Yani oradaki yaşayanlar da köyümüzü görsün diye bu görüntüleri çektik. İnşallah onlar da mutlu olur. Herkese saygılar, selamlar.
Evet, Oktay abimize çok teşekkür ediyoruz. Dün kendisine dedik ki, Oktay abi dedik, köyü dedik biraz geniş kapsamlı bir çekim yapalım. Drone'la her tarafı çekelim dedik. Sağ olsun kendisi de öncülük yaptı. Sponsorlarımız var. Onlara da bir teşekkür edelim tanıdığın isimlerine.
Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum sponsorlarımızın.
İsimlerini de söyle.
Kardeşime, Metin abiye, Özgür Polat'a, başka kim vardı? Salim Polat, Özkan Polat, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Candan Polat, o da benim abim oluyor kendisi zaten. Hepsine katkılarından dolayı çok çok teşekkür ediyorum.
Evet, sponsorumuz Ferhat Polat, Özkan Polat, Salim Polat, Metin Polat, Özgür Polat ve Adnan Polat.
Adnan kim?
Oktay Polat abi.
Evet, Oktay Polat.
Adnan Polat değil, Oktay Polat da işte.
Adnan yazmış ama. Neyse onu değiştirelim o zaman.
40 senedir Oktay'dın. Biraz da Adnan olarak dur.
Bundan sonra biraz Adnan olarak gezeyim.
Öyle mi?
Yo, seni söyledi.
Evet, sağ olsun muhtarımız da bugün geleceğimizi bildiği için hazırlık yapmış. Evet, ocak yanıyor. Ocakta koz alışıyor. Evet, orada közü yapıyorlar. Şöyle yakından bir çekelim.
Ama etimiz yandı, fazla çekmeyelim.
Evet, kameracı şöyle yakından bir çekelim. Aşçımız kimdir, nedir, nereden gelmiş? Bunu da bir kendisiyle röportaj yapalım. Evet, seni tanıyalım abim.
Tanışalım abi. Abi ben de sizin dediğiniz gibi gurbetçiyim. Hani 20 senedir yurt dışında kalıyorum. Ama ne olursa olsun bu köy özlemi bitmiyor.
Evet.
Yani 11 ay gün sayıyoruz ki köye gideceğiz diye. Ama işte o özlemle geliyoruz. Ama işte geldiğin zaman da ister istemez bir burukluk yaşıyorsun. Çünkü insanlar bayağı bir soğuk artık. Eskisi gibi değil. Eskiden düğünlerde, bayramlarda çok farklı olurdu. Ama artık o bile farklı olmuş. Sağ olsun abim şenlik falan yapıyor. Millet toplansın, birbirle tanışsın, kaynaşsın diye. Ama yine de hala bir soğukluk var. Dediğimiz gibi çoğunu tanımıyorsun artık. Kimi büyümüş, kimi vefat etmiş. Hepsini ölenler hepsini Allah rahmet eylesin. Yani diyeceğimiz bu. Tekrar 2 hafta sonra geri gideceğiz ve 11 ay daha sayacağız.
Evet, kaç yıldır gurbettesin abicim? Bu kaçıncı senen?
Abi 20 her sene gelmeye çalışıyoruz.
Her sene geliyor musun?
Tabii ki her sene gelmeye bütçe müsaade etmiyor ama çoğunluk her sene gelmeye çalışıyor. Tam 20 senedir Avusturya'dayım abi.
Ya gerçi orada bizim için bir köyümüz oldu artık. Hani bütün köyü orada diyebilirim sana.
Evet.
Ha bir sıkıntımız yok ama değil mi? Yine de bir gurbet özlemi hep çöküyor üstümüze.
Evet, etimiz yanıyor değil mi şu anda?
Birazcık yanıyor, evet.
Niye yanıyor abim? Bunu niye yakıyorsun
<laughs>
Çekeyim de ne olur yapmış iyice çekeyim dur.
abim ya? Evet.
Yanık etlerimi niye çekiyorsun sen benim ya? Abi köz çok, elim bile yanıyor.
Ya niye yakıyorsun abim? Niye yakıyorsun etleri ya?
Abi elim bile yanıyor.
Misafire yanık et mi yedireceksin ya?
Yok ben sana yanmayanlardan vereceğim.
Ha tamam, o zaman olur bak.
Bak öndekilerden vereceğim Davut abi.
Evet. Abimize teşekkür ediyoruz. Şöyle bir bakıyoruz. Burada yine bir abimiz daha vardı. Nerede? Şu cevizin arkasında saklanan abimiz.
O benimle röportaj yapmayın diye kaçıyor.
Gel bakayım.
<laughs>
Geçeceğim onu, ceza keserim.
Şöyle tüm aile aldık.
Evet, şöyle ailece bir el sallayın şöyle.
Özgür falan da buraya çağırsa, Özgür arayıp da çağırsaydınız.
Kameraya bir el sallayın ailece.
He?
Evet.
Özgür Gül arayıp çağıraydınız.
Vallahi yeni buradaydı, ben geliyor sandım.
Evet, çağırın.
Özgür abi.